Biliyorsunuz yargı etrafında bir tartışma var. Daha bağımsız ve daha tarafsız bir e, yargının Türkiye'de gerçekleşmesi için e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir taraftan yasal çalışmalar yapılıyor, bir taraftan anayasa değişikliği teklifleri var, bir taraftan da tartışmalar. Benim bütün amacım e, bu işlerden Türkiye'nin güçlü olarak çıkması, bir an önce bu işleri e, bitirip Türkiye'nin kendi gündemine dönmesiyle ilgili. Geçen haftalarda bildiğiniz gibi bazı çalışmalar yaptım. Bunların bazıları basına açık oluyor, bazıları basına kapalı yaptığım çalışmalar. Ben hala şu kanaatimi muhafaza ediyorum. Ee, iktidar ve muhalefet, en azından e, üç muhalefet partisinin e, ikisi e, prensip olarak e, iktidarda, iktidar partisi de prensip olarak bir anayasa değişikliğinin e, olabileceğini söylediler bana. Onun üzerine e, doğrusu bu çalışmaları ben e, yapmaya devam ettim. E, inanıyorum ki e, demokrasinin meşru ayakları olan bir tarafta iktidar partisi, bir tarafta muhalefet bir araya gelerek bir anayasa değişikliğiyle daha sağlam bir şekilde bu işi çözebilirler. Ben hala bu kanaatimi e, muhafaza ediyorum. E, bu meclisteki e, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili tasarı bu tutulabilir. Bu hiçbir zaman genel kurula indirilmez, yok gibi görülebilir. Hükümet de bu konuda eğer e, çok kesin bir e, tavrını koyabilir. E, bunu e, genel kurula getirmeyeceğiyle ilgili. Daha sonra da en azından e, üç siyasi parti bir araya gelir ve bir bakarlar anayasa çıkartabilecekler mi, çıkartamayacaklar mı? Eğer bir araya geldiklerinde çıkartamayacakları gibi bir e, kanaata varırlarsa o zaman herkes yine kendi yoluna gider. Ama daha önce Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun nasıl olması gerektiği, yapısının nasıl olacağıyla ilgili, onun bağımsızlığı, tarafsızlığı ile ilgili zaten mutabakatlar oluşmuş. Sadece üyeler nasıl seçilecek oraya gelmiş, tıkanmış. Eğer niyet olursa yol bulunur. Onun için bir araya gelsinler, benim arzum. Niyetlerin var olduğu eğer görülürse onun da yolu bulunur. Dünyanın birçok ülkelerinde bunun örnekleri vardır. Ve Türkiye böyle önemli bir meseleyi iktidar muhalefet el birliğiyle çözmüş olmanın çok pozitif bir psikolojisini yakalar. Ve yani Türkiye'de güzel bir hava oluşur. Ben doğrusu arzu etmek ve görmek istediğim şey bu. Ama bu gerçekleşmezse o zaman demokratik nizam içerisinde, parlamenter düzen <laughs> içerisinde işte kanunlar da çıkar. Onların kontrolüyle ilgili mekanizmalar var. Şüphesiz ki anayasa uygunluğu, uygun olmayışı, bu tartışmalar Başka bir mecrada devam eder. Söyleyeceğim bunlar. Dün de doğrusu bu ümidimi e, koruduğumla ilgili e, ifade ettim. Çünkü dün Sayın Başbakan'la da bu görüşlerimi paylaştım. Yani doğrusu ondan da müsbet bir e, karşılık aldığım için e, güzel gelişmeler olabilir ümidimi besliyorum.